Teklif etmek yasak birbirimize. Ben görevi bitirdim şu bu filan.
Görevleri yapın da demek.
Aynen. Hadi görüşürüz. <clears throat> Cemoşcuğum lan. Impost keyfi. Biraz easy oldu. <clears throat> Hmm, bir adet ceset buldum.
Nerede gördün? Kimi gördün? Ne oldu?
Kim gördü?
Kanka ben gördüm. Adminden çıktım yukarı. Direkt toplandığımız masanın orada.
Oo.
Şimdi ben birisini suçlamak istemiyorum ama elimdeki infoyu söyleyeyim. İlk elektrik kesildiğinde acemilikten midir bilmiyorum. Ee, Cemile yukarıda görev yapıyordu ama açmadı ışığı.
Neden açmadın kanki?
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor.
Ece düştü bu arada.
Evet, Discord'dan da düştü.
Ben yanlış-
Yanlış görev mi yapıyorum?
Discord'dan mı düştüm ben mi?
Sen değil sen değil.
Yok yok sen değil.
Ha pardon. Ee, şeyden elektrikte değilmiş görevim, yanlış odaya girmişim. Ben biraz haritaya hakim değilim arkadaşlar.
Acemilik, acemilik.
Acemilik.
Peki abi.
Ben bir info verebilir miyim?
Hı hı.
Çok heyecanlı. Alo.
Evet dinliyoruz.
Ha.
Sesin geliyor.
Ee, Johnny olmayabilir. Şu an bir tane mi impostor var?
İki.
Tamam. Yani o zaman bir şey diyemeyeceğim.
Ya ben de bayağı Caner'leydim.
Johnny'den
Caner değil bunda.
Tamam.
Aynen Johnny'yi ben de şey yapabilirim. O değil yani. Johnny olmama ihtimali yüksek.
Çünkü, çünkü şey, hani bu-
Evet, haritanın sağ tarafında karşılaştık.
Aynen biz kapıya Johnny ile.
Geriye ben kalıyorum o zaman.
<laughs> Sen neredeydin kanki?
Oylayalım mı? Atalım ultrası.
Hayır, hayır, hayır.
Anlat bakalım.
En aşağıdaydım, en aşağıda. Bir de bir ara bir maviyi gördüm o kadar.
Ee, doğru söylüyor.
Doğru söylüyor.
Okey.
Skip dedim ben.
Ben de.
Ne oldu?
İki impostor mu var bu arada?
Evet. Sanırım.
Sanırım mı? Sen kurdun oğlum.
iki iki.
Kesin kırık.
Aa, biraz emin söyledin Ulaş, iki değil. Güzel. Ulaş'a boku da attık. Abi nereye gidiyoruz? Medbay'e gidiyoruz. Bir şey diyeceğim. Ninja deneyeyim mi? Ay bu ne? <laughs> Var bir ninjam ya. Hadi gidin biriniz ya. Aga be, ikisinin de gidesi geldi. Evet John'um, seni dinliyoruz.
Evet kardeşlerim, Communication Room'da e, cesedin kapısında buldum.
Hangisiydi?
Ee, aşağıda şeyler İletişim kesilince gittiğimiz var ya.
Sağ.
Hmm.
Communication neresi ya?
Ya şimdi bilmiyor numarası yapıyorlar ama inanmayabiliriz yani.
Sağ alt.
Sağ alt, tamam.
Ben birine bir sorum olacak. Ben tam elektriğe giriyordum. Soldan geliyordum. Birisi de sağdan geliyordu. Kimdi o?
Yani.
Okey. Storage'dan geliyordun yani.
Ee,
O civarda Johnny çok geziyordu. Ben bunu biliyorum. Communication, elektrik ve yukarıdaki üçlü arasında.
Hmm.
Ama geziyordu tabii.
Ben Ultras ve R iki D iki bir arada çok şey yaptık, denk geldik birbirimize. Onları safe'leyebilirim.
Ben bu el Medbay ve sol taraftaydım full. Hiçbirinizi görmedim.
Aynen. Ben e, elektrikteydim en son.
Ultras'ı ben de sevdim.
O sol tarafa e, gitmedim hiç.
Sola hiç kimse gelmedi. Full tektim o tarafta. Öyle bir infom var benim.
Ben de Weapon'daydım. Ben kimseyle karşılaşmadım. Ha, bir ara Gerco'yla karşılaştım. Sonra o çıktı. Ben sonra görev yapıyordum.
Ben çok küçük ihtimal Johnny'ye ihtimal
Ben de çok küçük ihtimal Ultras'a yürüyorum şu an. Çünkü tam storage'dan geldi.
Ultras, Ultras beni başı başayken öldürmedi abi.
Hmm, okey.
Evet.
Öyle bir info vereyim.
Abi güven kazanıyor da olabilir.
Veya kill cooldown'u da olmamıştır.
Yani öyle bir insan yani.
Yani böyle bir bilgiyi ortaya atayım ben şu an.
Ama şu an şey yok. Kesin bir bilgi yok.
Ben boş geçmiyorum.
O zaman
Ben de boş geçmiyorum yoksa yeniliriz.
Boş geçmiyorsak ben de en büyük şüphelime bastım.
İnsanlar yanar.
Şimdi
Bakalım kimler. Hmm. Murat, yazıklar olsun.
Kardeşim şüpheli davrandı.
Cemile kankam kill almış. Benim kilim yok, yazıklar olsun. altmış dokuz altı yüz yetmiş sekiz. Nane nane nane. altmış dokuz altı yüz yetmiş sekiz. <laughs> Bir kill daha alayım, bitsin oyun. Ah be.
Arkadaşlar e, kafeteryanın ortasında buldum.
Hmm.
Şöyle Ultras değil bence.
Benim benim de bir infom var.
Yani ona diyebiliyorum.
Ee, sabotaj geldiğinde yukarıyı gittim, çözdüm.
Evet.
Johnny ve bir kişi daha benimle beraberdi. Orayı çözdükten sonra ben aşağı indim. Benle beraber Cemile geldi. Johnny gelmedi. Sonra Cemile ile bir storage'a indik. Orada Kripto'yu gördük. Ultras ve Gerko yoktu.
Doğru.
Peki ben bir info vereyim. Kafeteryadan geldiniz. Ee, Cemo ve Gerco acemi. Ben aşağıda ikinizi beraber gördüm. Muhtemelen iki imposter da sizsiniz. Ultras ve Lautar. Gerco ve Cemo, size diyorum ki birlik yapalım. Önce Lautar sonra-
Ultras benle değildi ki.
Ben kriptoya bakıyorum.
Ultras benle değildi. Şu an çok güzel yakalandın.
Nasıl sen de
Cemile benle beraber aşağıdaydı.
Ha, Cemile miydi o? Ha, tamam.
Çamur izi kalsın.
Caner niye saldırdın ki şimdi? Biraz şüpheli olmadı mı?
Caner şüpheli oldu.
Caner kesinlikle şüpheli.
Şu an bak Ultras'la Gerko berabermiş.
Hayır, Cemo ile Lautar.
Ben Cemile ile beraberim. Kripto'yu da sağdan gelirken gördüm.
Lautar böyle konuşuyorsa Lautar ve Cemo şüpheli arkadaşlar. Öldürürlerse beni gidiyoruz.
Kanka sen Ultras'la seni gördüm demen yalan bir kere.
Tamam Cemo'ydu yeşilli olan. Ultras'ın rengini ona benzettim.
Ulan biri siyah biri turkuaz.
Ultras kime oy verdi? Ben onu merak ediyorum şu an.
Kripto yok.
Hmm.
Ultras kesin.
Evet, ben krip, kripto ya. Çok kaldırdım.
Ultras.
Ben boş geçelim diyorum. Ama o zaman da gerçi o zaman da evet
Hayır ya ne boş oğlum, manyak mısın?
Abi kripto çok
keser biter.
Saçmalıyorsun.
kripto çok şüpheli ya. Sas.
Kim şüpheli?
Sen.
Geçmiş olsun. Ben de kendime veriyorum hadi o zaman.
<laughs> Adam ikna oldu.
Safsınız ya.
Adam ikna oldu.
Easy game, easy win.
Ya Lautar'ın olmamasının imkanı yok arkadaşlar. Bu tür durumlarda lütfen beni dinleyin.
Sen değilsen Lautar'a vereceğim Caner değil.
Hayda.
Oyun bitti sevgili Cemile.
Evet o da bir katildi çünkü.
İlk oyun ona.
Arkadaşlar yapmayın bunu.
Olmazsa olmaz.
<clears throat> Crewmate'im güzel. Oy elektrikte üç görev biraz sıkıntı. Elektriğe toplu girmem lazım. Burada görevler az olmuş. Upper Engine admin. seksen sekiz dört yüz on beş. Ultras'la Gerko'yu bıraktık orada. Ee çözsenize. Gerko'yla Ulaş'ı bıraktım. Öleceğim burada.
İyi, beni kesecekti. Yayıncıyı da kesmezsin be.
Evet, kriptoyu harcamışlar.
Nerede?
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 Haritanın en sağ en üstünde.
Hmm, okey.
Weapons odası.
Ee,
Ora neresiydi?
Şu e, meteor avladığımız böyle bir görev var.
tamam bu kili şeyin almadığını ben söyleyeyim. Murat'ın almadığını.
Ha.
Security'deydi o.
Aynen.
Johnny de reaktördeydi. Ne ara sağa gitti onu anlamadım.
Koştum gittim, orada görevim vardı.
O gitti ya şeyde.
Okey. Okey.
Ben de reaktörün oralardaydım.
Ben kameradan gittiğini gördüm.
Hatta bir ara Lautar'la karşılaştım.
Doğru, doğru. Ben tam elektriğe girdim. O arada şey geldi. Ece geldi. Ar Ulaş'ı da gördüm.
Ben de Ece'yi gördüm.
Bir tek Ultras'ı görmedim solda.
Ama ben Ece'yi gördüm aşağıda. Yanımdan geçti. Hatta bir impostor sandım.
Ultras, Ultras siyah olan mıydı? Ben de onu gördüm. Ben elektrik giderken oradaydı.
Aynen. Ben Gerco'yu hiç görmedim. Ben kimseyi görmedim.
Ultras sana bir soru soracağım. Ee, nerede kablo bağlama görevi yaptın bu oyun?
Hiçbir yerde.
Hmm, okey.
Niye?
O nasıl soruydu?
<laughs>
Şaşırtıcı soru.
Valla benim bir tek görgü tanığım Ece. Ece'yle yan yana geçtik birkaç kere. Bu kadar.
Ben bu arada Ece'den çok şüpheliyim.
Başka kimseyi görmedim.
Evet.
Ben elektrik odasına girdim. O sola devam etti. Sonra ben bilerek yukarı çıkmadım odanın içinde. Baktım Ece geri dönüyor. Hemen geri kaçtım oradan. Report geldi.
Bu ara Ece beni de kovaladı bu arada.
Senin eski oyunlardan kalan bir korkun var. <laughs>
Vallahi ben söyleyeyim.
Ciddi mi? Ece beni de kovaladı bir ara zaten. Öyle hissettim.
Ben skip vote yaptım.
Lautar.
Yani bir korktum orada.
Hı.
Şu an sadece Murat'a güveniyorum ben.
Eyvallah kardeşim.
Tam bir masum köylü gibi oynadı.
Ben, ben sana ve
<laughs>
<laughs> Aynen.
maviye güveniyorum.
Elektrikteki görevleri hızlıca yapmam lazım. otuz saniyeleri var. Download'la şeyi hızlıca yapıp kaçmam lazım. Bilerek buraya bıraktım bu görevleri. Oksijene verdik. Oksijenle adminle bitiriyoruz görevleri. <clears throat> Şu an ölmemem lazım. Kaç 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 kaç. Bu arada elim reportta gezeyim ben. Bak bak bak. İki katil yan yanalar. Cemile masum bu arada ya. Ya gitmeseydin Murat. Tamam, Murat'la Johnny'yi orada bıraktım.
Ya <laughs> Ece çok şüpheli. Ay.
Demek ki Ultras değilmiş.
Evet ya.
Nerede buldun?
Aa.
Sağ en altta. Sağ en alttaki yerin adı neydi?
Shields.
Kim öldü? Ha, Ultras mı?
Shield.
Shield mı?
Evet.
Ay.
Ece bu arada birinci impostor bence.
Ya şöyle bir şey var. Ben o suikastı düzelt Eee, Ece de sağdan geldi yani.
Ya Allah.
Evet.
Oradan gelmiş olabilir, olmayabilir ama.
Ben soldan tek
Şöyle,
Ya ben
başıma geldim.
şöyle bir soru soracağım. Ultras bir önceki roundda kime oy vermişti?
Bana verdi.
Hayır.
Bana verdi bana.
Hayır. Sibel'e verdi.
Be beyaz, beyaz oy verdi.
Öyle mi? Ha pardon.
Beyaza verdi. Tamam.
Beyaz, beyaz oy verdi.
Hmm.
Evet.
Anında da kesildi.
O! Güzel info.
beyaz benim can ne demek?
Ben,
Vallahi güzel bence. Ben şüphelendim.
<chuckles> ben onu bunu bilmem.
Ben Can'a katılıyorum. Çok mantıklı geldi bana.
Ya ben şu oksijen hani şeyine doğru gidiyordum.
Çünkü
Beni orada gördünüz. Ne alakası?
Evet ama sağdan bir yerden
Ama bir dakika. Ulaş'la Ulaş'la Johnny birlikte impostor olup şu an birini astırıp sonra tek kill'le bitirebilir. Zaten görevler bitmek üzere. Bence şu an kimseyi asmayalım.
Okey. Bana uyar.
Siz bilirsiniz.
Bence de asmayın.
Ben beyaza verdim ama.
Bak ya. Günahımı alıyorsunuz.
Ben de skip deme taraftarıyım.
Ama şimdi şöyle de bir şey var.
Bence beyaz.
Ee, dört iki kalacak. İkisi de birer tane kesse ikiye iki kazanacaklar. Bir şey değişmeyecek yani.
O da var. O da doğru.
Görevleri çok hızlı bir şekilde yapmamız lazım.
Evet. Lütfen görev yapın.
Okey.
Ölen kardeşlerim. Sizler de.
Evet.
Benim görevlerim bitti. Ya Ece'den çok büyük şüpheleniyorum da. Yani Can'la ben ben Murat'la takılacağım bu arada. doksan beş sıfır yetmiş dört. Cemile ne yapıyorsun? Bitti. Orada birilerini kestiler değil mi? Elim reportta gezeceğim.
Ben bastım. Tamam güzel, kimse ölmemiş.
Oldu.
Hayda. <laughs> Bunu
Ben bastım çünkü tam ben kafeteryadayken kafeteryanın kapıları kapandı.
Emin olmak istedim.
Orada biri birini kesecekti. Hem de hem de hakkımı kullanmak istedim. Ee, imposterların kill süresi sıfırlandı. otuz saniye öldüremeyecekler. Görev yapın abi.
Mantıklı.
Teşekkürler. Skip bot diyebiliriz.
Very much.
<laughs>
Mantıklı.
Müthiş.
Güzel taktik.
Ben görevlerimi bitirdim. Sizlere de tavsiye ederim.
Söylemeseydin seni kesebilir şimdi. Şey seni kesmez pardon.
Hmm, güzel. Herkes birbirine şey yapmadı. <clears throat> Bence bu hamlemle biz oyunu kazandık. Umarım yani. Double kill yemezsek. Başla Johnny oraya gitti. Sen niye geldin buraya? Abi acilen kameraların gördüğüm yere kaçmam lazım. Sen onu kestin değil mi? Aa!
Oldu. Ne oldu?
Sevgili Ulaş ve Murat, security odasına bir girdim.
Ee?
Cemile ile Ece Johnny'yi kesmişler, başında mevlüt yapıyorlar.
<laughs> Hadi ya. <laughs>
<laughs> Bak şöyle oldu. Tam security odası e, şey beni Ece beni bayağı kovaladı, tamam mı?
Ya
Kaçtım bayağı. Tam security'nin oraya geldim ki Can görsün kameradan diye. Sonra bir anda sabotaj verildi.
<chuckles>
Ben yukarı devam ettim. Baktım Ece sabotaja gelmek yerine security room'a, room'a giriyor.
Kimi oyluyoruz ilk o zaman?
Bence beyazı.
Şey, kimi oyladı? Ee, Murat kimi oyladın?
Ben gitmişim belli ya.
Ben beyaza verdim.
Beyaza mı?
Aynen.
Cemoş'u oyladım.
Hayır hayır, beyaz oynayın.
Ben öldürdüm arkadaşlar.
Neyse ben de
Ben kendime oy verdim.
Cemile doğru söylüyor, sen değil mi?
Hayır.
Hayda.
Ya, Cemile sen niye reportlamadın şey değilsen? Neyse birini kesin bulduk.
Report'a yetişemedim çünkü kanki senle aynı anda geldik neredeyse.
Okey okey. Cemile yüzde yüz değil ama bu yüzde yüzdü.
Ha sen Cemile'yle bir <chuckles>
Ne oldu? Görevler mi bitti?
Aynen.